Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Seni Çok Bekledim dizisinin setinden yeni görüntüler geldi arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Seni Çok Bekledim dizisinin şu an seti, yani dizi çekimleri Katar'da devam ediyor ve setten sizlere yeni görüntüler getirdim. Bu görüntüleri hiçbir yerde görmediniz arkadaşlar. Seni Çok Bekledim dizisinin başrollerini Özcan Deniz ve İrem Helvacıoğlu paylaşıyor. Star TV ekranlarında yayınlanacak olan Seni Çok Bekledim dizisinin konusu gerçek bir hayat hikayesinden uyarlanmıştır ve kutsal bir aşktan bahsediliyor dizide. Dizinin güzel bir dizi olacağını ve tutacağını umuyorum. Çünkü gerçekten de başroller çok iyi oyuncular. Şimdi ise sizleri videoyu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.